Bugün sizinle birlikte çocukların çizdiği en korkunç resimlere bakacağız. İkinci sınıf öğrencilerime korkutucu bir şey çizmelerini istedim ve acaba onlar ne çizdi gerçekten çok merak ettim şu an. Evet, böyle bir şey. Çok da korkunç değil ya. Ağzındaki kan detayı peki. Önceki videolarımın yanında gerçekten bu en sevimli canavardı. Şu an bayağı hipnotize olmuş 3 tane çocuk var. Gözleri garip bir şekilde dönüyor. Ve bu Spider-Man'e benzeyen örümcek onları büyülemiş, hipnotize etmiş. Çok da korkunç değil. Gerçekten. Diğerlerinin yanına bakarak buna korkunçluk derecesinden 5 üzerinden 2 veriyorum. Ne diyor? You to get. I am here. Ve elinde bir bıçak var. Bak işte diğerlerine bakarak bence bu çok daha korkunç. Ben buna bir 4 veriyorum net. O kadar haklısın ki. Gerçekten ben de palyaçolardan çok korkuyorum bu arada. Bunun aynı zamanda gözleri yok herhalde. Burnu. Bu arada şeye benziyor bu. O korkunç palyaçoya benziyor, evet. Ondan korktuğunu anladım şu an. Ve sana gerçekten 4 vermek istiyorum. Çünkü palyaçolar bana göre de çok korkunç. Palyaçolar seni korkutuyor mu peki? Bir yorumlarda kendi belli et. Bu ne abi? Bak bu harbiden çok korkunç ama. O örümcek örümcek bunun yanında hiçbir şey. İh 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 yazmış. Kafasında bir çuval var gibi ve sadece gözleri var. Kesik kağıdı da olabilir. Üzerinde kan, elinde garip bir bıçak. Yerlerde ne var onu anlayamadım. Onlar kan mı yani? Sanki bir deli hastanesinden çıkmış gibi görünüyor aynı zamanda. Çok korkunç bak bu. Bu harbiden 5. 5 puan veriyorum ben buna. Bu ne? Bu travma geçiriyor herhalde şu an arkadaşlar. Gerçekten gözler, burunlar, bıyık yani. Biraz birini andırıyor ama kim andırdığını pek algılayamadım. Panman yok ama turuncu, turunculu biri. Umarım turuncu kan değildir. Olabilir. Bilmiyorum, buna sevimli bence bu ya. Bu 2. Şimdi bazılarımız kelebekten ve uçan cisimlerden korkuyor. Ben büyük kelebeklerden biraz tırsıyorum şahsen. Ama bu da büyük bir kelebek. Şimdi korkunçluk açısından gerçekten 3 hak ediyor. Değil mi? Gözleri falan biraz pörtlek gibi çünkü. Ne yazıyor orada? O ne ho? O ne ho? O ne ho? Bence de o ne ho? Gerçekten sanatsal yeteneğe bir 10 puan vermek istiyorum ben. Bayağı güzel ve yaratıcı. O renkler falan ne kadar güzel çizmişsin. Hiçbir şekilde taşımamış bu arada renkleri. Ve o canavar kılıklı böyle Slenderman ellerine benzeyen bir canavar. Evet, saçlar böyle elektrik çarpmış gibi. Dişler falan. Korkunç ya. 5. Bence 5. Ya bu hiç korkunç değil ki. Ama bu kedi mi kuzu mu ne bu? Bilemedim bak şimdi. Biraz da korkunçmuş ya. Dişlerinden çıkan o vatoz şeyi gibi çok korkunç o bak. Tamam, buna da ben bir 3 veriyorum. Evet. Evet. <laughs> Annen osurdu. Annen mi bu yoksa sen misin? Osuruğu da yazmış oraya <laughs> gerçekten.
Garip bir resim olmuş ama çok da mutlusun. Ya bunun pek bir korkunçluğunu göremedim ben, bir falan. Annem bana biraz bağırıyor deyip anneni mi çizdin? Annenin biraz bağırdığından emin misin çocuğum? Biraz sanki çok fazla sinirli gibi sana karşı. Bilemedim ama anneler hep bağırır ya. Yani olan bir şey bu. O yüzden çok da bence üzülme. Bağırırlar. Evet. Bunların hepsi neden mutsuz ve aşırı tedirgin? Bulut bile. <laughs> Yani bulut yağmuru damlattığı için o kadar mutsuz ki. Hayatımda ben bu kadar mutsuz bir bulut görmedim ama gerçekten yeteneğe bir 10 puan. Hepsi mutsuz garip bir şekilde. Mutsuz bir aile görüyorum burada. Doğa da görüyorum aynı şekilde. Kötü. Bu ne şimdi? Yani evet, sağ taraftaki insan mı? Sanki sağ taraftaki bu resmi çizen çocuk. Ama sol taraftaki garip bir yaratığa benziyor sanki. Elinde bir yoyo var gibi. Ve o çocuğu tutup götürüyormuş gibi. Ve ona bakıyor kesin geliyor musun diye. Ben biraz ürktüm şahsen gerçekten. O yüzden sana bir 3 veriyorum. Abi ciddi olmasın, bunu bir çocuk çizmemiştir. Değil mi? Çizmiş, vallahi de çizmiş. Bu arada bu nasıl bir yetenek? Yani yeteneğe puan veremiyorum bile, o derece güzel bir şey. Ama canavarların korkunçluğu o kadar korkunç ki resmen yani oynadığım oyunlardaki korkunç karakterlere benziyor. O kadar gerçekçi. Umarım böyle şeyler görmüyorsundur. Umarım. Gerçekten eğer görüyorsan çok kötü. Çok kötü. Vallahi çok korkunçsun ya. Mr. Snuggers adı da var. Aman aman adım adı olmasın. Görme bir daha böyle şeyler. Ben bunu pek çözümleyemedim ya. <laughs> Sağ tarafta gökkuşağı var ama renksiz bir gökkuşağı. Evet. Soğuk ve kötü bir hava herhalde. Şurası sanki kaydırak gibi kızın üstündeki ama kıyafet gibi de. Eli yukarıda falan. Ben anlamadım bu işi. Gerçekten bunu hiç çözümleyemedim ya. Çok tuhaf. Acaba burada sanatçı ne anlatmak istemiş? Sanatçı umarım bizimle iletişime geçer. Algılayamıyorum. Sanırım şu sol taraftaki bir kız çocuğu ve bunun kanatları var. Tamam, aşağıdaki de kurbağa mı ne o? Dört bacağı var. Yani dört bacağı olan herhangi bir hayvan. Ama yeşil. Şimdi yeşil ve dört bacağı olan bir hayvan düşünmüyorum. Aklıma sadece kurbağa geliyor. Kurbağada dört bacağım var. Yok, kurbağada dört bacağı yok. Garip. Yeni bir hayvan üretmişiz. Sağ taraftaki ise bayağı ürkütücü bir şey bence. Çünkü elinde bir şey var, sanki onu kandırıyormuş gibi bak. Gözlükleri falan da var. Garip bir şey. Ben ürktüm Enicim. Eni sen mi yaptın bunu bilmiyorum. Ama gerçekten bir daha böyle resimler çizme bence. Bunu da bir ailene göster. Ne anlatmak istediğini bir anlat onlara. Herhalde 3 yaşında 4 yaşında bir çocuk yapmıyordur diye düşünmekteyim. Çünkü bayağı korkunç ve yetenek isteyen bir şey yani. Ben hayatta çizemem mesela şöyle şeyler. Benim çizdiğim tek şey çöp adam mesela. Burada bayağı yığılmış, canavarlaşan, böyle garip bir şeye dönen birileri var.
Yorgun gibi de gözler var, uzaylı var, şeytanımsı bir şeyler var. Gerçekten çok ürktüm. Buna korkunçluk açısından 5 puan veriyorum. Çok korkunç. Özellikle şu siyahlı şortlu adam <laughs> beni aşırı ürküttü. Harbiden biraz daha bakarsam rüyalarıma girecek o derece. Evet. Ölüm dünyayı yok ediyor adlı bir şey sormuşsun. Ve çocuk da böyle bir şey çizmiş. Gerçekten çok başarılı bu arada ama çok da korkunç. Şeytan herhalde şu an elini falan kaldırmış, gözleri kıpkırmızı. Sağ tarafta mezar var. Aman diyeyim. Dünya yok olmasın lütfen. Ya bu çok korkunç bir şey ya. Zombi mi bunu? Bu niye yiyor? Kalbini yiyor bir de. Ay, kalbimi niye yiyorsunuz? Çok kötü bu gerçekten. Bu arada kalbi olan kişi de sanki bir sivrisineğe benziyor ama algılayamadım. Ödev anneni çiz ve çizilen anneye bakar mısın? Kadın resimde bile temizlik yapıyor, iş yapıyor. Gerçekten bu annelerin ellerinden öpmek lazım. Ama çok sinirli. Ya sonuna kadar haklı. Sonuna kadar haklısın anneciğim. O yüzden sana hiç korkunçluk derecesi falan vermiyorum. Bu resmi çizen çocuk bence tam bir Jurassic Park hayranı arkadaşlar. Şu an sanırım o elinde tutan kılıç da kendisi. Arkasına da sevdiği kızı atmış. Ve birine ezdirmiş. Kime ezdin çok merak ettim şu an. Ve biraz daha vahşet diyoruz. Çok da kötü değil yani. Çok da korkunç değil bence bu. Bir resim dersindeyiz ve hoca demiş ki öğretmeniniz neye benziyor onu bir resmedin bakalım çocuklar. Gerçek yeteneğiniz bir ortaya çıksın demiş. O sırada umarım hocamız <laughs> bu çocuğu sınıfta bırakmamıştır. Çünkü biraz korkunç bir hocaya benziyor herhalde. <laughs> Umarım gerçekten resim öğretmeni bu çocuğun portresinden memnun kalmıştır. <gasps> Allah, ama bu yapılmaz ki. <laughs> Bu çocuğa neden hiç kağıt falan vermediniz? Babasının pasaportuna böyle bir resim çizmiş ve babası artık mahsur kaldı herhalde bulunduğu yerde, inanamıyorum. Çok korkunç. Bak bu gerçekten aşırı korkunç. 5. Bir deniz anası çizin denmiş ve o sırada bu ahtapot ki deniz anası mı? 4, 3, 7. Yani çok sevimli bu ya. Bu hiç korkunç değil ama tabii ki de biraz dikkatli bakarsak aslında portrenin arkasındaki korkunçluğa bakabiliriz. Bir aşırı korkunç bir çizgi film karakterine benziyor tabii ki. Evet, burada tam olarak ne anlatılmak istenmiş? Bu arada kulakların çizimi nedir ya? <laughs> Mutlu bir aile tablosu var. Baba biraz gergin gibi. Ama o kulaklar gerçekten beni sanki bir uzaylı yaşamına doğru itti gibi. Kızım bunu çizdi ve yatak odamın duvarına astı. Dün gece pek uyuyamadım. Bence bu deniz kızı yani. Niye bu kadar rahat uyuyamadın? Evet, suratı biraz korkunç. The Mermaid. Anneme yani annem bu diyor bence. <laughs> Annem tam bir deniz kızı olsaydı böyle olurdu demeye çalışmış. Tabii arkasındaki o kuyruk biraz gergin. Ama iyi ya, çok da korkunç değil bence. Bana bakayım ben, evet sen bir medusasın herhalde. Look at me. Adın Jack. 5 yaşındasın ve 40 boyun var. Ha.
<laughs> Güzel çizmiş. O dişinin yılanı yapmaya çalışmış. Dili yapmaya çalışmışsın. Bence çok başarılı. Güzel. Hayatınızda hiç üç parmaklı bir aile gördünüz mü arkadaşlar? Eğer görmediyseniz şu an görüyorsunuz. Gerçekten korkunç bir çizim. Sanırım uzaylılardan biraz fazla etkilenmişiz. Olsun, çok da korkunç değil. Buna da ben bir 2 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün çocukların çizdiği korkunç resimlere baktık. Siz hangisini daha çok korkutucu buldunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsunuzdur. Devamı gelsin diyorsan like'la ve yorumla kendini belli etmeyi unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.